Bu arada dümenden de bir sigara yakalım.
Sürüngenimle parktayız.
Av. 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 Av.
Amacına ulaşmak için hem tilki kadar kurnaz hem de aslan kadar korkusuz olmalısın. Çünkü sadece kurnaz olanlar tuzaklara, sadece güçlü olanlarsa hilelere yenilir.
Erol Yıldırım geliyor.
Günlerden pazartesiymiş nasıl? Dün cumartesi. Günlerden pazartesi.
Merhabalar, ben Erol Yıldırım.
Günlerden pazartesiymiş nasıl? Dün cumartesiydi. Camlar açık, piyasaya giriş yaptım ben. Şarkı
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde
Beklere domalsam durmam. Maymunum maymun. Hadi kalk gidelim hemen Fransa'ya, oradan da kovulup gidelim Amerika'ya. Açarım ortayı ebesinin amına.
Sik. Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü sik. Kollarını göster.
Kolları?
Aynen. Ananı avr ananı sikeyim.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. Mam kiedy sam.
إما حياة تسر الهدى وإما ممات يغيظ العدا.
Vallahi yanlışlıkla oldu, elim dokundu, kusura bakmayın lütfen.
Önemli değil abla, kafa kesmiyoruz biz de sonuçta yani.
I can't see.
Polatlı'da baktı da tren, el yamandan yaptı da fren. Yumurta kurşun yumur, yumurta ben alır.
Allah'a söven emir. Emir annenle girsin demir, annenle güzel lan yenir, annen demek orospu denir, gel buraya ediyorum seyir, dinle beni amına da peynir, annen her zaman sokakta tektir, annene okudum küçük bir şiir, annen sadece bilir.
Tonight the music seems so loud. Wish that we could lose this crowd. Baby.
Acımasız yaşam, gecelerce büyüdük. Hele sen.